Burada durun. Tamam. Alo? Alo Madhu. Nasılsın? Seni aramaya çalıştım ama telefonun hep kapalıydı. Hep hep kapalıydı. Sana sürekli ulaşmaya çalıştım ama bir türlü başaramadım. Yani aradım ama kapalıydı.
Amca ben bugünlerde çok yoğunum. Sürekli toplantım var. Bu yüzden telefonumu açamadım. Ama e, teyzem söyledi. Bir doktor randevusu yüzünden sen apar topar gitmişsin. Ben seninle hiç vakit geçiremedim. Bunun için çok üzgünüm.
Madhu, seni anlıyorum. Bu senin işin. Orada çalışman gerekiyor. Patronunun doğum günü partisiydi biliyorum. Başında bir sürü iş olmalı herhalde. Benim için ondan özür dile. Aceleyle Natura'ya gelmem gerekti. Yoksa katılırdım biliyorsun. Ona söyle. Ona uzun bir hayat diliyorum. Benim gibi birini doğum günü partisine davet etmeyi hatırladı. Ve Madhu, benim için bir şey yap lütfen. Sweetie'ye iyi bir iş bul. Yani çalışan demir paslanmaz bilirsin. Onun biraz akıllanmasını istiyorum Madhu. Eğer gayret gösterirse Allah ona çok daha iyi bir hayat sunar mutlaka. Bunu ona açıklamaya çalış lütfen. Madhu, sen ağlıyor musun?
Sana bir şey söylemeliyim. Hemen geliyorum.
Ne oldu Madhu?
Hemen gitmeliyim. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Madhu, dur, dur beni dinle. Madhu, o gün sana bir şey söylemek istemiştim. Gözlerinde yaş vardı. Madhu ne oldu? İçimden bir ses bana bir şeylerin yolunda olmadığını söylüyor. Seni rahatsız eden bir şey mi var yoksa? Ve bana söylemiyorsun.
Hayır amca, ben burada çok çok yalnızım. Sen de yoksun. Didem yok. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Bu yüzden ağlıyorum işte.
Madhu, her zaman cesur olmalısın. Eğer cesur olursan Allah yanında olur. Bunu hep hatırla kızım.
Peki amca. Dida nasıl?
Dida çok iyi. Yanındayım ve ona çok iyi bakıyorum, merak etme. Çok sıkı çalıştığını ve işini severek yaptığını biliyorum ama bak buna çok mutlu oluyor biliyor musun? Artık evlenmen gerektiğini söylüyor. Şu anda sana hep bunun için dua ediyor. Ona kesinlikle evleneceğini söyledim. Bunun için endişelenmemesi gerektiğini ve bunu Allah'a bırakmasını söyledim.
Sen şu ana kadar hep iyilik yaptın ve her şey güzel olacak. Hiç merak etme Madhu. Hı? İyi bir adamla evleneceksin. Göreceksin Madhu. Sen asil bir aileye gireceksin ve bu mutlu bir hayat sürmene vesile olacak. Bunu unutma. Ağlamamalısın. Seninle telefonla konuşmak bile beni mutlu ediyor, biliyor musun? Şimdi kapatıyorum. Sonra yine ararım.
Kendine iyi bak. Dida'ya da öyle. Hoşça kal.
Gudiya, Abay evlendi mi? Tıpkı seninle benim gibi değil mi? Bu bir çocuk oyunu gibi, ha? Gudiya, insanlar neden evlenirler? İnsanlar neden evlenirler? Söylesene. Söylesene Gudiya, insanlar neden evlenirler?
İnsanlar, insanlar neden mi evlenir?
Söylesene Gudiya, neden evlenirler? Neden evlenirler? Söylesene.
İnsanlar... Evet. İki dost sonsuza dek birlikte kalabilmek için. Böylece birbirlerini asla yalnız bırakmazlar. Bu yüzden.
Tıpkı seninle benim evlenmemiz gibi, değil mi? Beni asla bırakıp gitmeyeceksin, değil mi? Neden beni okulda bıraktın peki? Söylesene. Neden beni okulda bıraktın? Ben her yerde seni aradım. Tek başıma korktuğum için çok ağladım. Ve ve sokaklar da çok karanlıktı. Sonra mabedi gördüm. Tanrı'dan seni bulmama yardım etmesini istedim. Sonra bir adam geldi ve beni Abay'a götürdü.
Çok üzgünüm Raju. Bir daha bunu asla yapmayacağım. Seni asla yalnız bırakmayacağım. İkimiz hep birlikte kalmalıyız. Bugün elini tutuyorum ya. Bir daha asla bırakmayacağım. Seni hiç ağlatmayacağım. Ve hiç korkutmayacağım. Seni asla terk etmeyeceğim. Söz veriyorum.
Ve ben de seni asla üzmeyeceğim. Söz.